Dördüncü örneğimizde ise bu sefer bize 30'un gördüğü yer verilmiş. Önce 90'ın sonra da 60'ın gördüğü yerleri bulalım. 30'un gördüğü sayıyı 2 ile çarpıyoruz. 2 kök 5 ile 2'yi çarparsak isterseniz şöyle yazın arkadaşlar. Dışarıdaki dışarıdaki ile çarpılır. 4 kök 5 ile yanına aynen yazıyoruz. Peki 60'ın gördüğü yeri nasıl bulacağız? Onu da şöyle bulacağız. 30'un gördüğü sayıyı alacağız. Bu sefer arkadaşlar ne yapacağız bu sayıyla? Kök 3'ü çarpacağız. Dolayısıyla ne olacak buradan? Dışarıdaki dışarıdaki ile 2 dışında dışarıda eleman yok. İçerideki içerideki ile 5 ile 3'ü çarparsak 15. Bizden x ile y'nin çarpımını istemiş. Görüyorsunuz biz x denilen yeri, yani şurayı az önce ne bulmuştuk? 2 kök 15 yazalım. Çarpı arkadaşlar. Diğer taraftan y dediğimiz ifadeyi de 4 kök 5 olarak bulmuştuk. Yine dışarıdaki ile dışarıdakini çarpıyoruz. 2 çarpı 4'ten 8. İçerideki ile içeridekini çarpıyoruz. O da 75 yapar. 75 ile arkadaşlar 25 çarpı 3'e eşittir. Dolayısıyla 8'i aynen yazdım. 25 kökün dışına 5 diye çıkarken 3 çıkamaz. Dolayısıyla 8 kere 5'ten 40. Cevap 40 kök 3 olarak bulunmuş olur.